Topuk ağrıları serisi çerçevesinde son olarak size topuğu yansıyan bir sistemik hastalıktan bahsetmek istiyorum. Çünkü romatizmal hastalıklar da topuğa yansımaktadırlar. Bu gruptan da spondiloartrit veya spondiloartropatiler dediğimiz ve bunun da tipik örneği olan ankilozan spondilitte yine topuk ağrısıyla karşımıza gelebilmektedir. Bu hastalığı elbette ki biz romatoloji çerçevesinde veya da romatizmal hastalıklar çerçevesinde değerlendiriyoruz. Ama benim şahsi klinik tecrübem veyahut da bu konudaki yani deneyimlerim böyle olmadığını bana göstermektedir. Çünkü ankilozan spondilit ne kadar da romatizma çerçevesinde değerlendirse de benim şahsi kanaatim ankilozan spondilit tipik bir mekanik problemin eseridir. Yani kişinin kalçasındaki bir problemi veyahut da sol bacağındaki, sağ bacağındaki bir yetersizlik diğer bacağa binen yükü artırmaktadır. Bu çerçeveden binen yük dolayısıyla bacağın dolaşımı, bacağın fasyadaki gerginlikleri veyahut da baldır bölgesindeki gastroknemius kasımızın, soleus kasımızın veyahut da aşil tendonunun üzerindeki yük artacaktır. Topuğa binen yükün artmasıyla birlikte daha önceki videolarda bahsettiğimiz topuk kemiğindeki çatlama, oradaki yumuşak dokuda veyahut da yağ tabakasındaki problemler, aşil tendonunun tutunduğu entezit noktalar dediğimiz kemiğe yapışma noktalarındaki problemler veyahut da kemikle kas, tendon, kiriş arasındaki bursa dediğimiz yastıkçıkların iltihaplanması, evet bunlar oluşacaktır. İşte bu durumda alevlenme kısa sürdüğü takdirde biz bunlara travma gözüyle bakıp veyahut da bunlara ani alevlenme bir monoartrit veyahut da bir eklemin alevlenmesi şeklinde bakabiliriz. İşte bunlar müzminleşip de kronikleştiğinde işte o zaman ne yapıyor? Bir bütün olarak da kişiyi etkilemektedir. İşte bu kişilerde nedir? Özellikle tipik olaraktan dinlenme sonrası, belki uyku sonrasında, belki birkaç saat oturma sonrasında topuğun üstüne basınca ağrı hissetmeye başlarlar. Çoğunlukla erkek kadın ayırt etmeden mekanik problemi olan herkeste gözükebilen bir durumdur. Hatta kırk beş yaş kırk beş yaş ayrımı yapılmış bu hastalıkta ama benim şahsi tecrübem neredeyse çocukluk yaşına doğru kaymış vaziyettedir. Gençlerin o sürekli oturmaları veyahut da fiziksel aktiviteden, sportif faaliyetten uzak kalışları nedir? Bu problemi daha da erken yaşlara çekebilmektedir. Ondan dolayı işte hani klasik bir öğreti çerçevesinde dinlenme sonrasında bir topukta ağrı, kırk beş yaş altında ve çoğunlukla aslında çok da fiziksel iş yapmadan böyle bir sıradan bir günde bunların yaşanıyor olması kişilerin topuk ağrısındaki böyle bir e, karakteristik yapının olması ankilozan spondiliti akla getirmesi lazım. Ama unutmayın ki bunun altyapısında kişinin yanlış sportif faaliyetleri yatıyor olabilir. Veyahut da uzun süre mesleki bir problem olaraktan uzun süre ayakta çalışıp ve e, terazisiz yük kaldırmak zorunda kalan kişiler olabilir. Veyahut da işte görevi gereği işte e, saatlerce ayakta vakit geçiren kişiler olabilir. Buradan şunu anlamamız lazım. Yani topuktaki oluşan ağrı her zaman travmaya bağlı olmadığı gibi her zaman bir sistemik hastalığa bağlı da olmaz. Aslında kişinin fiziksel yapısındaki bir problem e, onun o topuğuna binen yükü artırmaktadır. Elbette ki diğer videolarımızda da bahsettiğimiz plantar fasiyittir veyahut da işte aşil tendonundaki problemler, tendinitlerdir veyahut da bursit tabir ettiğimiz kalkaniyal bursit, retrokalkaniyal bursit, bunlar hepsi birleşip de ankilozan spondilit çatısı altında da gözükebilmektedir. İşte bunları değerlendirirken kişinin güzel bir e, sorgulanması, kişinin e, yaşam tarzının ne olduğu ortaya konduğunda aslında cevaplar da çoğunlukla ortaya konacaktır. Ama bununla birlikte yumuşak dokunun değerlendirilmesi için M R görüntüleme yöntemlerimizin ultrasondan değerlendirme, ultrasonla değerlendirmek veyahut da o kemiğin e, genel olarak değerlendirilmesi için grafilerimizin veyahut da tomografiden istifade etmek, görüntüleme yöntemlerinden istifade edilebilir ama çoğunlukla da bunlara ihtiyaç olmadan kişinin sorgulanması ve fiziksel muayenesi yeterli olmaktadır. Burada genel olarak vücuda yayılım olup olmadığı için e, o değerlendirmek için kan değerlendirilmesi, hem bağırsakların kalitesinin gözden geçirilmesi veyahut da kişinin işte iltihabi sürecinin takibi için vücuttaki C R P S D I M gibi değerlerin gözden kaçırılmaması önemlidir. Burada e, kişinin e, elbette ki beslenmesi çok önemlidir bu ankilozan spondilit gibi, romatizmal hastalık gibi sistemik problemlerde. Çünkü ne kadar çok vücudumuza, vücudu asitleştiren, vücuttaki o bağ doku katmanlarının kalitesini bozan gıda girerse o nispette bağ dokularımızın o kalitesi bozulmaktadır. Onun için son olaraktan size ankilozan spondilit ile bu topuk ağrısını kapatırken demek istediğim nokta şudur ki aslında daha önceki videolarda bahsettiğimiz topukla ilgili problemler hiçbirisi yalın problem değildir ve beraberce bir çatı altında toplanaraktan kişinin hatalarıyla çok yakından irtibatlıdır. Onun için lütfen yaşam tarzınızı gözden geçirin. Spor noktasında, beslenme noktasında, zihinsel boyutuyla, yani o üç altyapıyı toparladığımızda emin olun topuklarınıza vuran ağrılarınız ortadan kalkacaktır.